İki gün önce taciz olayına uğradım. Cezaevinden izne çıkıyor, bizim eve gelip bana sahip olmaya çalıştı. Kız arkadaşımın erkek arkadaşı olur kendisi. Gelip bize dedi ki markete gidelim, eksikleri ben alırım. Sevgilisine sen gelme diye söylendi. Bana sen gel dedi. Ben de tamam abi dedim. Kız da bir şey demedi. Tamam gidin dedi güvendiği için. Arabayı markete sürmedi. Telefonumu istedi benden. Ben de verdim. Bir şeye bakacağım diyerekten. Telefonumu kapattı. Beni ıssız bir araziye götürdü. Tarla gibi bir yerde inşaat vardı. Sonra işte bana zorla sahip olmaya çalıştı. İtikledim kendisini. Kaçtım. Saçımdan tutarak beni arka koltuğa attı. Ondan sonra başladı beni taciz etmeye. Zorla sahip oldu bana. Hani karakola gittik, ifademi verdim. Kendisi yakalandı. Zaten açık cezaevinden izne gelmiş bu kişi. İfadesi alındı. Tutuksuz yargılanmış kendisi. Hastaneye götürüldüm. Yeterli delil olmadığı için tişörtümde lekeler kalmıştı. Onu da bu sabah adliyeye götürerek verdim, teslim ettim. Hani psikolojim hiç iyi değil.